Bir noktadan sonra zenginlik sadece para değildir. Bir adam bir sabah uyanır ve yüz milyar dolarlık bir imparatorluğu kontrol eder. Ama bu hikaye onun nasıl zengin olduğuyla ilgili değil. Bu neden artık durdurulamadığıyla ilgili. Çünkü artık mesele para değil. Mesele altyapı, bilgi, bağlılık. Bir adamı zengin yapan şey başka birini bağımlı kılabilir. İşte o zaman sistem değişir. Kullandığın her uygulama, bastığın her buton, izlediğin her içerik seni görünmez bir ağın içine çekiyor ve bu ağ bir kişinin değil, bir sistemin ta kendisi. Artık zenginlik sadece lüks yatlar değil. Video, paranın nasıl sistem gücüne dönüştüğünü anlatacak ve bu gücün neden artık durdurulamaz olduğunu gösterecek. Ve belki de en rahatsız edici olanı şu: bu sistemde sen de varsın, dahil oldun, gönüllü oldun ama hiç fark etmedin. Bu bir serinin parçasıdır. Oynatma listesine lütfen göz atınız. Bir mağaza açmak, eski dünya işi. Bugünün devleri sistem kuruyor. Amazon bir mağaza değil, bir lojistik imparatorluğu. Sadece ürün satmıyor, tüm dünyayı nasıl ve ne zaman alışveriş yapacağını o karar veriyor. Google bir arama motoru değil, tarihte eşi benzeri olmayan bir veri merkezi. Senin sorduğun her soru onun sistemini daha da zenginleştiriyor. TikTok sadece bir uygulama mı sandın? O bir dev davranış mühendisliği laboratuvarı. Ne izleyeceğini, ne düşüneceğini, hatta ne hissedeceğini kodlarla yazıyor. Bu şirketler seni müşteri olarak görmüyor. Onlar seni bir veri kaynağı olarak analiz ediyor. Sen tıklıyorsun, onlar büyüyor. Sen kaydırıyorsun, onlar öğreniyor. Kimse seni zorlamıyor ama her sabah gözünü açtığında gönüllü olarak bu sistemlere giriyorsun. Bu modern bağımlılık. Dijital çağın görünmeyen zinciri. Ve işte gerçek şu. Onların serveti senin katılımınla büyüyor. Sen izledikçe onlar kazanıyor. Sen bağlandıkça onlar yükseliyor. Bu şirketler artık sadece zengin değil. Onlar sistemin sahipleri ve sen eğer bu sistemin içinde yer almak istiyorsan artık sadece içerik üretmen yetmez. Senin de bir sistem kurman gerek. Sabah gözünü açıyorsun. İlk iş elin telefona gidiyor. Harita açılıyor, e-posta kontrol ediliyor, sosyal medya akıyor. Farkında mısın? Bunların hepsi aynı sistemin parçaları. Senin sabah rutinin, onların yazdığı bir senaryo. Online alışveriş mi? Aynı zincirin halkası. Tek tıkla sipariş veriyorsun. Ama o tık seni sisteme bir adım daha bağlıyor. Bankacılık işlemlerin mi? Aynı bulutun içinde. Sen hesabını kontrol ederken onlar seni izliyor. Film mi izleyeceksin? Müzik mi dinleyeceksin? Zaten algoritmalar çoktan kararını vermiş. Sen sadece onaylıyorsun. Günümüzde sistemden çıkmak, bir uygulamayı silmekten çok daha fazlası. Bu, alışkanlıklarını terk etmek demek. Rutinlerini bozmak demek. Hayatının işleyişini yeniden yazmak demek.
Bu yüzden çoğumuz çıkamıyoruz. Çünkü biz artık kullanıcı değiliz, bağımlıyız. Ve işin çarpıcı tarafı şu. Onlar bu bağımlılığı öngördü, planladı, tasarladı ve uyguladı. Kurucular servetlerine servet kattı. Çünkü biz her gün onların sistemini biraz daha büyüttük. Bu artık bir teknoloji değil. Bu yeni bir uygarlık modeli. Kurallar değişti, haritalar yeniden çizildi. Biz onların kurduğu düzende yaşıyoruz ve bu düzende bağlı olanlar sadece cihazlarımız değil, zihnimiz. Bir sistem arızasıyla bir ülkenin bankaları kapanabiliyor. Uçuşlar iptal olabiliyor, ekonomiler durabiliyor. Bu modern çağın mutlak gücü, görünmeden yönetmek. Eski imparatorlar kılıçla, orduyla, toprakla hükmederdi. Yeni imparatorlar sunucularla, kablolarla, uydularla ve her şeyden önemlisi veriyle. Harita çizmezler ama seni her adımda izlerler. Silah taşımazlar ama seni susturabilirler. Çünkü artık gücünün sınırı fiziksel değil, dijital. Bir sınırı geçmek için vize gerekmez. Bir sistem kurmak için bayrak dikmek gerekmez. Yeni çağda fetih, bağlantı kurmakla olur. Ve bu güç artık sadece devletlerde değil, o çok daha sessiz, çok daha derinlerde. Sistemin içindeler ama sistem gibi görünmüyorlar. Ve bu bilinçli yapılıyor. İzlediğin videolar, okuduğun haberler, dinlediğin müzikler. Hepsi küçük küçük müdahaleler. Sen fark etmiyorsun ama yönlendiriliyorsun. Yeni propaganda artık bağırmıyor, fısıldıyor. Ve bu ses hep senin yanında, cebinde, masanda, hatta rüyanda bile. Bir fikri savunduğunu sanıyorsun ama o fikir gel çoktan sana yüklenmiş olabilir. Bu dijital çağın görünmez silahı, algoritma. İstediği kişiyi görünmezce büyütebilir. İstemediğini sessizce yok sayabilir. Gerçeklik artık sadece bir tercih değil, bir programlama meselesi. Ve biz bu kodların içinde yaşıyoruz, farkında olmadan. Yapay zeka artık sadece hizmet etmiyor, karar veriyor. Kimin işe alınacağını, hangi içeriğin yayılacağını, hangi pazarın yükseleceğini artık o karar veriyor. Bir zamanlar insan eliyle başlatılan sistemler artık kendi evrimini kendisi yönetiyor. Algoritmalar öğreniyor, modeller gelişiyor, kodlar kendini yeniden yazıyor. Ve bugün bir yapay zeka bir C E O'dan daha etkili olabilir. Ve şimdi en kritik soruya geliyoruz. Bu düzeni kim durduracak? Kimin eli yetiyor? Kimin erişimi var? Kimin gücü yeter? Cevap belirsiz. Çünkü sistemin kendisi artık kontrol edilen değil, kontrol eden. Peki bu sistemden çıkmak mümkün mü? Teorikte evet, pratikte hayır. Çünkü artık sadece uygulamalara değil, onların kurduğu düzene entegre yaşıyoruz.
Dijital dünya bir seçenek olmaktan çıktı, bir zorunluluk haline geldi. Ve o dünyanın sahipleri sadece zengin değil, neredeyse tanrı gibi. Ama unutma, farkındalık bir adımdır, sorgulamak bir başlangıçtır. Bu videoda kimsenin adını anmadık. Çünkü mesele insanlar değil, mesele onların kurduğu sistemin artık durdurulamaz oluşu. Görmediğin güç seni en çok etkileyen güçtür. Ve bugün onu birlikte gördük. Şimdi sana bir soru. Artık gördüğünü göz ardı edebilir misin? Abone ol çünkü bu yalnızca ilk adım. Bir sonraki videoda dijital dünyanın kurucularını konuşacağız. Ve belki de asıl soru şu. Bir sistemin kurucusu sistemden daha mı güçlüdür? Takipte kalmak için oynatma listemize göz atabilirsiniz.